Sevgili meslektaşlarım, sayın kurum yetkilileri ve çok değerli müşterilerimiz. Dört yıl uzun bir süre. Hele ki bizler gibi geçimini hizmetten sağlayan insanlar için çok uzun. Bu dört yıl içerisinde mesleğimiz adına büyük kayıplarımız oldu. En başta itibarımızı kaybettik. Ardından gelirimizden ve yaşam kalitemizden büyük ödünler verdik. Yanlış temsil edilmenin, hatta temsil edilememenin meslek adına nelere mal olduğunu hep birlikte gördük. Ama artık bu talihsiz süreçte sona geldik. Bu sözüm müşterilerimize. Bizim asıl patronumuz müşteri. Yeniden güvenli, konforlu araçlarla güler yüzle yolculuk yapmanın zamanı geldi. Size beyefendi taksicilik sözü veriyorum. Bu sözüm devlet kurumlarımızın yöneticilerine. Bizler işbirliği halinde çalışır, yeni ve uygulanabilir projeler hayata geçirirsek hem şehrimiz, hem kurumlarımız, hem de ülkemiz için gurur kaynağı oluruz. Size yeni, farklı projeler ve güçlenmiş bir meslek grubu sözü veriyorum. Ve sevgili yol arkadaşlarım, meslektaşlarım, sevgili kardeşlerim, bu sözüm size. İtibar olmadan olmaz. Önce kaybettiğimiz itibarımızı kazanacağız. Sizlere kaybedilmiş haklarımızı yeniden kazanmanın sözünü veriyorum. Size yeni projelerle dosta düşmana birlik olmuş, dirlik olmuş, başarılı olmuş taksiciyi göstermenin sözünü veriyorum. O zaman oylar bu kez yeniden Ö T V muafiyetine. Bu kez oylar ücretsiz taksimetre ayarına. Bu kez oylar trafik ayarlı ücretlendirmeye. Bu kez oylar yeniden korsan taşımacıyı bitirmeye. Bu kez oylar değişime, gelişime, tecrübeye. Ve bu kez oylar maviye. Bu kez oylar taksiciliğin geleceğine. Helal hoş olsun.